Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Brawl Stars'ı sıfırdan bir hesap açacağız arkadaşlar. Hemen açalım şimdi. Ben açtım, açtım arkadaşlar. Yani açacağım şu an. Çıkış yap dedim. Giriş yapmadan oyna dedim. Şimdi arkadaşlar yaşımız kaç olsun? Ya yirmi dört olsun. Tümünü kabul et. Arkadaşlar ilk defa baştan başlıyorum. Tamam abicim, biliyorum biliyorum. T N T. Öldüreceğiz bunları. İçine girip öldürelim. Oha, sekiz yüz bu kadar az mı oluyordu? Evet arkadaşlar, şimdi hesaplaşma zamanı, çıkış yok mu? Üf ya ben başta bunlar olmaması lazım. Zaten bot ya. Brawler. Karakterimin ismi. Yani karakter aslında. Arkadaşlar Brawler isimliler şey oluyor zaten. Öldür beni arkadaşlar, bakın öldürmüyorlar. Sizin öldürmeniz lazım illa. Vur vur vur. Gel bakayım abicim. Gel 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 pis pis gel pis pis. Piu piu piu. Piu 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 piu. Evet arkadaşlar çok iyi gidiyoruz. Ben bu arada dört yıldır hiç oyuna baştan başlamadım. Çok eğlenceli gidiyor şu an. Mesela hiç oynamamış bir şey gibi düşüneyim. Çok eğlenceli. Evet arkadaşlar hop öldürdüm. Kazandım on kupa. Toho, Tufaf Rosa ne? Tuhaf Rosa. Şimdi hemen Selim yirmi yedi. yirmi yedi. Tamam. Oo, Nita falan. Oo. Baksanıza arkadaşlar çok iyi. Hem de Nita falan koydular ya yine. O iyi. Aa, ne yapıyor bu? Arkadaşlar ben aslında buradan da kupa kasacağım. Star Park. Welcome to Star Park. Tamam yeter abicim. Aldım. Tamam biliyorum biliyorum biliyorum. Shelly. Asimi Guta. Bingo. Ücretsiz altın. Ha burada şey yok değil mi? Açılması gereken. Ha, öf öf öf. üç yüz yirmi beş kupa açmam lazım ya. üç yüz yirmi beşinden biz niye açalım ya? Neyse arkadaşlar. üç yüz yirmi beş kupa kasıp geleceğim arkadaşlar ben. Aslında ben hızlandırırım oraları. Şimdi bunlar bot değil arkadaşlar. Evet. Hadi al. Dondu. E zaten yeneceğim ya. Sıkıntı yok.
Arkadaşlar üç yüz yirmi beş kupa bu arada. Çok fazla kim uğraşsın ona ya? Ama yapmam lazım. Bas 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 bas. Bassana. Öldürmüyorlar bir de. O çok şey kötü. Of üç tane oldu ya. Bence arkadaşlar hesaplaşmada artık daha fazla yükleniyorlar gibi geldi bana.
Vursun da ölsün. Lanet yirmi yedi. on beş Nita'yı aldım arkadaşlar. Yeni savaşçı açıldı. Nita. Üf, bayağı bir şey ekranı görmüyorum.
Así me gusta.
Kapı açıldı.
Así me gusta.
Oo, altın aldım. Ay, altın ne ya? Şunları açabilirim. Aksesuar açıldı. Nita. Biliyorum abi, biliyorum. O dokuzu söylemeyeceğim. Ben ağlayacağım şu an. Aa, şeyler yok burada.
Así me gusta.
Var sandım. Neyse hadi başlayalım bari.
Selim yirmi yedi.
üç yüz yirmi beş kupa hangi ara kasacağım ben ya? Neyse videonun yarısını da yarın yaparım. Satma.
Savaş, savaş tuşuna gittik arkadaşlar. Icardi diyor adam. Oha öldüm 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 öldüm. Yavuz ne yapıyorsun Yavuz ya? Ya Yavuz ya. Döveceğim seni ha. Icardi diyor, Icardi diyor, Icardi diyor, Icardi. At bebeğim, at bebeğim, at bebeğim.
Así me gusta.
Biliyorum abi. I know baby, I know. O kadar kötü oynadığımı sanmayın. Sen ya da isimle yanarım. Tabii ki de. Bir tane daha attım. Öleceğim. Bari biraz hızlı yenelim de şey olsun.
üç yüz yirmi kupayı hangi ara kasacağız? Da anlamadım. O görevler açılmamış.
Así me gusta.
Anne bir şey geldi. Bir şey gördüm. Bir şey gördüm. Bir şey gördüm. Bir şey açıldı gördüm. Haberler. Arkadaş. Öneriler Yavuz diyor. Abi Yavuz'u kim alsın? Bir şey gördüm ama. Edgar'la bir şey gördüm. Gördünüz mü siz de onu? Nerede o? Ha, o. Oha. Edgar alınıyor lan. Ben Edgar'la bayağı kasarım. Ama yirmi dört saat bekleyememiştim. yirmi dört saat. on dört saat mi? yirmi dört saat ama.
yirmi dört saatte bugün akşam çekemem ki bugün akşam uyurum. Tatil diye uyuyorum zaten. Neyse arkadaşlar biz onu şöyle yapalım. Arkadaşlar ben üç yüz yirmi beş kupa yapıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar. Şimdi e, bu hesaptaki ilk star hediyesi, star hediyemi açacağım. Açacağım. Arkadaşlar bakalım Supercell gizemli bir şey verecek mi? Ben olsam veririm çünkü oyunda kalsın diye ama bilmiyorum ya karakter çıksın en azından. Ama işte Supercell farkı budur arkadaşlar. Dani olsa direkt verir. Abi bana Konnichiwa'lı isimler çıkıyor. Niye acaba? Al al al.
Hadi atın artık ya. Evet, çimende daha hızlı yürüyoruz. Çat kapı gidiyorum hakkında kızım atabilir nabzın. Hadi. dört yüz altmış bir hızım yapma. Hı, do, can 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 can. Şunu azıcık öldürün ama yani. Yeter ama yani değil mi? Hı. Al işte öleceksin yani. Neyine uğraşıyorsun acaba? Hadi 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 hadi. Pas pas pas. Ronaldo, Ronaldo pas at diyoruz. Annem yılmışım. Ya Ronaldo ya. Yuh Ronaldo. Ronaldo istifa. En azından vurduk abi. Yalnız benim şeyim işe yarıyor ha. Bu maç niye bu kadar uzun sürdü? Tek bunu soracağım. Başka bir şey sormayacağım. Allah Allah ya. Normal maçlar, normal maçların bu kadar uzun sürmüyor. Hadi pas at abi. Bunlar pas atmayı bile bilmiyor ki. Ben nasıl oynayacağım ki bunlarla? yirmi saniye. Bak topu almıyorlar. Hani almış tamam, çılgın Pearl almış. Abi ver şunu ya. Döveceğim. At bari. At en azından neyse. At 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 at. Neyse. Tamam çık hadi çık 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 maç bitti. Hadi. Hadi. Arkadaş. Bak. Ne verecek? Arkadaşlar ilk şayet vermezsin ama ya. Değil mi? Hani insan da akıllı olsa vermez. Ben olsam vermem ama. Yani Supercell farkı diyelim. Arkadaşlar ben ismimi değiştirmem lazım. Y T S T D S yirmi yedi. Evet arkadaşlar. Ben şimdi e, bunları şey yapacağım. Anladınız işte. Arkadaşlar evet. Ben e, yarın üç yüz yirmi beş kupa yapacağım.
Şimdi bugün de Edgar'ı aldım. Bedavaya verdi. Ücretsize verdi. Şimdi burada bir şey diyor. Günlük hediye. Oha, bu da mı bingo? E bingo olması lazım ama. Bakalım görevlere. Sezonluk görevler, ekstra görevler, yirmi dokuz gün açması gerekenler. Tamam. Arkadaşlar ben kasıp geliyorum zaten.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şimdi son maç kaldı. Şeyin açılması için. Aha hangi kazandı turu neyse. Hadi öldürelim şunları hemen bitsin şu maç. Heh. Gitti tekte. Bunu da zaten öldürdük bitti. Evet arkadaşlar sonunda açılıyor. Yalnız arkadaşlar ben az önce bir gizemli açtım. Şey oldu. Ronaldo. Hadi iki yüzden açıyoruz arkadaşlar. Hem de bu da şey açılımı gibi olur. Hop hop. Ya. Ben az önce almadım mı bunu? Neyse gaz alayım. Gaz iyidir eminim abi. Yes, bir tane daha karakter geldi arkadaşlar. Uhu. Ne? üç yüze mi geçtim ben? Nasıl? Ben iki yüzdeydim. Aa, yirmi beşte açılıyormuş. He, çok akıllıyım. Ne oldu ya? Neyse. Ben hangi açtım bunları anlamadım ki. Neyse. Son maç olsun bu. Şimdi Edgar'ı alayım zaten direkt. Şunu da bravo ki.
İşte bu, işte bu, işte bu.
Arkadaşlar iki maç sonra zaten. Bakalım. Hani orada ücret.
İşte şunları alayım, belki böyle açılır. Hadi artık. Tamam tamam. Arandı kulüp bulundu teyzeler. Ya teyzelere niye? Teyzeler ne? üç yüz yirmi beş oldum ben. Açılması gereken üç yüz yirmi beş oldum. Allah Allah. Açıldı. Sonunda açıldı arkadaşlar. Ücretsiz şeyler nerede? Ücretsiz şeyler kalkmış galiba. Ha, biliyorum biliyorum abi. Teşekkürler. Artık hepsi açıldı. Şşş, ne? Ne diyor bu? Arkadaşlar bir dakika, ben bir çıkıp gideceğim. Diğer hesabıma. <clears throat> Geldim. Ay yine aynı hesaba girdim zaten. Benim bazen böyle şeylerim oluyor arkadaşlar. Çıkış yap, hatırla. Giriş yapmadan oyna dedim. Seni bilmedi. Şey. Geldim. Ne oldu az önce? Ya.
Ya sekiz savaş kazandım var ya. Gerçekten bu muydu? Niye bunlar yok? Sonraki ödüllere diyor. Aa, lan baba. Birlikte beş savaş. Arkadaşlar neyse, ben yarın videonun devamını çekeceğim. Böyle videonun daha fazlası gelmesi için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi sizi çok seviyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ee, şeyi alacağım. Şu raylardan alıp bakalım ilk kutuda ne çıkacak. Çok merak ediyorum arkadaşlar. Hmm. Aa bakın on rayı aldık ve şimdi bir tane açıyoruz. Tek de altı yazdı. Arkadaşlar altı yazdı. Ve tabii ki de sırt roketi. İlk başta herkes bundan çıkıyor. Bakalım. İki de parladı. İkinin üstüne basıyorum arkadaşlar. Ve çıktı, Pam çıktı. Borsacı Pam çıktı arkadaşlar. Neyse. Bir tane daha kutu var galiba derken var. Ah be, beş yazdı ama durun. Belki bir şey çıkabilir. Bakalım. Bir şey çıkmadı. Neyse arkadaşlar. Şimdi hemen şeyi yapalım. Evet arkadaşlar, ben toplam altı savaşçı var şu an. Gazla mı oynasam? Yok ya. Dynamike daha iyi. Dynamike'ı seçelim. Bakalım chatte kaç kişiyiz? Ücretsiz diyor. Oo, işte bu. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Zelim yirmi yedi. Bakalım şimdi giriyoruz arkadaşlar. Burada sessiz alacağım ben hemen. Hızlandıracağım da o yüzden. Neyse arkadaşlar. Ben hemen sessiz alıyorum. Aldım. Evet arkadaşlar bakalım şimdi. Dynamite'la vurarak attım golü. İkinci golü de attım. Evet arkadaşlar şimdi bitti. Bir tane daha atacağız o şeylerden. Üç tane tümünü al dedim ve bastım. Üç, üç altın sıra değil destansı çıktı. Şimdi mega kutu bir yere bastım. dokuz yazdı, dokuz yazdı, dokuz yazdı, dokuz, dokuz, dokuz. Evet arkadaşlar dokuz yazdı. Hoverboard hücumu. altıda parladı. Hank, Hank, Hank çıktı. Şarkı ustası Hank ve yakışıklı kol çıktı arkadaşlar. Bakalım. Evet arkadaşlar bunlar çıktı. Şimdi şuradan bari altınımızı alalım. Aa, yükseltemiyorum. Arkadaşlar ben bir diğer hesabıma geçeceğim şimdi. Geçtim. Evet arkadaşlar şimdi e, diğer hesabıma geçtim. Diğer hesabım da böyle arkadaşlar. Buradan da bir tane kutu açıp videoyu kapatacağım. Arkadaşlar ben bu kostümleri çok istiyorum. Sizce en güzeli hangisi? Bence en güzeli bu. Bence arkadaşlar e, sohbete yazın. Canlı yayındaki sohbete yazın arkadaşlar veya yorumlara yazın. Ben aslında e, şunu seviyorum ya. on altı elmas kaldı ama benim on altı elmasım yok. Üzgünlük. Evet. Şimdi hemen bir tane maç kazanalım. Evet arkadaşlar şimdi ben sessiz alacağım yine. Bay bay. Evet arkadaşlar şimdi hemen giriyoruz. Evet arkadaşlar inşallah gol atacağım. Gol yiyecek, atamayacaktık arkadaşlar. Şu anda salladım bu arada ve golü attım. İşte bu. Evet arkadaşlar. Ay, tam da şey geldi. Neyse. Aa, gol yedik. Bir şey yok, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Siper şarjım geldi. Basın basın basın. Tam gol yiyecektik arkadaşlar ama yedik. Yenildik arkadaşlar. Neyse. Şimdi yenildik.
Evet arkadaşlar, şimdi girdik yine. Ne oldu? Evet arkadaşlar, gittik. Bakalım yenecek miyiz? Çok merak ediyorum. Evet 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 hadi. Arkadaşlar artistlik yapayım dedim, atamadım ya, neyse. Ay gol yiyeceğiz abi, bak çok artistlik yaptı, o yüzden atamadı. Şimdi biz ya bu da atamadı. At artık, attı. İşte bu işte bu işte bu attı. Evet arkadaşlar, yendik şimdi. Şunları alalım. Kutu için bir tane kaldı arkadaşlar. Hemen onu da alalım. Hızlı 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 oyna oyna oyna. Evet arkadaşlar, bir gol attık işte bu. Baba attı baba. Baba baba. Evet arkadaşlar, şimdi hemen gidelim gidelim. Atacak mıyım acaba? Ay bu maç da çok uzun sürdü. Evet arkadaşlar, hadi hadi hadi. Ve atamadım. Evet arkadaşlar, tester'lıyım şu an. Ve attım işte bu, attım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi başladık. Ee, ben de bu kostümlerin hepsi var, o yüzden çıkacak bir şey yok. Şey bile var, Poco da var. Poco bile var. Şimdi hemen şu stratejisini alalım. Ender çıktı tabii ki de. En normalden, en enderden. Evet arkadaşlar, bende hepsi olduğu için zaten D J Poco bile var yani. Bence başka bir şey çıkmaz diye düşünüyorum. Ama belki de başka bir kostüm vardır diyelim. Ah beş yazdı ama durum çıkabilir. O sırt roketi max seviye oldu. Bakalım parlıyor. J. Cole çıktı. Olige. J. Cole normalde şeyden alınıyor biliyorsunuz. Raylardan alınıyor. Evet arkadaşlar. Ha sırt roketine bakalım bir. Ne, ne fazlalaşıyor yani. Mesela birinci seviye falan oluyor ya. Oradan.
Evet arkadaşlar, yendik yine. Şu senin için şunu da alayım bari. Dedim Leon'un da çok az kaldı zaten. Şey gol gidiyor. Bakalım. Ya ben acaba J. Cole'yi alabilecek miyim? Yani birkaç gün daha var zaten, bunları bitirirsem alabilirim. Arkadaşlar. Neyse. Neyse arkadaşlar, böyle videonun daha fazlası gelmesi için like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.